Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Fatih'le beraber şey yapacağız. Arkadaşlar aslında Fatih Herobrine ama gözükmüyor arkadaşlar.
Kız olarak gözüküyorum.
Durun bir arkadaşlar, bir, bir kendimi düzelteceğim. Arkadaş, arkadaşlar ayağa kalktım. Ay. Fatih. Hadi. Fatih. Hadi. Dur be Fatih. Seni şey yapayım.
Ama sen, sen büyük zombi olmuşsun.
<laughs>
Arkadaşlar küçük zombi ve büyük zombiyi istemiyorsanız bence isteyin ama pek bilmiyorum ben de. Yani bilginiz olsun.
Alkışlıyorum seni.
Aa.
Hadi Fatih başlayalım. Arkadaşlar özel bir mod dur be. Aa, kurmayı unutmuşum arkadaşlar. Ee, ben bekleyin bir videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Fatih de geldi, gösteriyorum özel modu, eşyaları gösteriyorum deyindi.
Evet.
Arkadaşlar. Şimdi Fatih ikimiz de kendimize bir ev yapacağız.
Ya Emir bana da yaşıyor.
Tamam. Ev bence e, şeyden olsun.
Neden?
Şuradaki pürüzsüz kuvars bloğundan.
Ha, hangisinden aldın?
Dur ben ben sana göstereyim bu pürüzsüz. Ha. Al. O Fatih.
Camlar.
Tamam, camları hemen gösteriyorum bu. Normal cam.
Cam olsa da iyi olurdu da.
E, kapılarından bu.
Kapıları sen yaparsın.
Tamam. Başlayalım.
Emin altına yapmayacak mısın?
Dur. Lan. Ben ya. Sen operatör yapacaktım. Hatta ay.
Emir şekil. Emir sen cam koyma, ben sana göstereceğim nasıl cam koyacağız. Şekilli yapacağım çünkü. Ama kaç katlı olacak?
Dur be. üç.
Üç uyu.
Şu anda daki şu anda videomuzun dakikası da üç dakika.
Dur.
Kaç?
Hadi ben çok iyi model yapayım mı Fatih?
Zaman bayağı bir yukarıda ve asansörlü olmuştu.
Ya. Ben asansörü yaparım, sıkıntı yok.
Ne?
Yok Fatih, sıkıntı. Dur Fatih, abartma.
Yok ya, ben yapamayacağım. Gerçekten yapamayacağım ya.
Ben yaparım. Dur, neden kırıyorsun ya?
Sen kaç kilo? Kilo. Emir uzaya kadar çıkacak mı?
<laughs>
Yeter. Yeter.
Harbiden de yeter. Uuu, geliyor.
Çok bile oldu bu.
Yeter de artar.
Emir yeter yeter. Vallahi çok yukarı çıktım. Buradan ta oraya çıktım ya.
<laughs> Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Emir yeter.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. <laughs> Yardım et. He? <laughs> Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Vallahi.
Lan beni kapattı lan oraya. Hadi altından çıkayım mı? Ve olduğun yerde dur ve aşağı gel.
<laughs> Buradan çıkamam.
Lan topraklar bende neden siyah gözüküyor?
Bilmem.
He?
Salaha böyle. <laughs> İsim etiketim gözükmesin diye eğildim. Ben de burayı böyle yapmıştım.
Hadi ben dur be Fatih.
Böyle
Ben bir şey yapacağım buraya. Sen hiç bir cama elleme. Ben ben buraya çok iyi bir model yapacağım.
Uzun. Uzun uzun. Nasıl bir şey?
Hadi bir şuraları kırabilir miyim?
Kıra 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 kıra.
Dur be.
Tamam,
Dur.
güzel oluyor. <laughs> Sen nasıl bir tane ee, ne yuvarlak cam?
Bak.
Yuvarlak camlar. Ya Emir, camlar bende.
Tamam.
Sen öyle çerçevesini yap, ben de camları koyarım.
Tamam. Hadi çok iyi olmadı mı?
Hı hı, çok güzel. Buradaki yerlerde ufak camlar olsun bari.
Dur.
Ha, burası ufak cam.
Evet.
Üç tane ufak cam olsun. Gerisi gerisi yuvarlak. Her her böyle böyle gitsin. Ve bunu kır.
Ee Fatih onu da koy.
Sen benimle gerçekten dalga mı geçiyorsun? Bak. Buradan gireceğiz. Sen buradan.
Yok. Şarjım Fatih şarjım beş. Gel. Yatak odasına gidek Fatih. Ya arkadaşlar ya. Bu da gelmiyor ama ne. Fatih hadi gel.
Kapıyı kapıyı düzelttim yahu.
Çerçeve. Tamam, çerçevesini düz çerçeve yapıyorum.
Böyle güzel camlar yapalım. Oo. Buradaki yerler de bende. Bu cam bende.
Tamam. Tamam öyle güzel olmuyor ya.
Güzel oldu.
Tamam.
Böyle ufak, ufak cam yapacağım şimdi buraya. Çok ufak. Çok güzel oldu bu ufak cam. Bu ufak cam güzel olmuş mu?
Ne? <laughs> Güzel olmuş.
Ufak cam yaptım.
Ufak cam. Ufak cam.
Yuvarlakları e, çok güzel yapalım. Birazcık şekilli şekilli olsun evimiz.
Tamam.
İnşallah bir şeyler ters gitmez. Hadi ben salonu yapayım mı?
Nasıl? Lan?
<laughs> Ben orayı görmemiştim.
Lan?
<laughs>
Yani oyun dondu. Ya Emir.
Ben kırmadım.
Güzel oldu mu şimdi?
Evet. Ben e, yer yapıyorum. Ben tuvaleti yapıyorum Fatih. Hadi ben tuvaleti yapıyorum.
Dur dur. Ben ilk önce yapacağım.
Onun için yer yapacağım Fatih. Tamam. Burada şekli şukullu oldu ha. Ben şöyle camsız yapayım.
Bir, iki, dört, bir, dört, bir, altı, altı, yine altı,
Ha. Ben yanlış yaptım ya.
bir,
Ya.
iki, doğru. Ve iki. Emir sana şuradaki kapıdaki camdan yaptım.
Heh.
İnşallah güzel yapmış.
Güzel oluyor ha evin içi. Resim maki, manikare gibi oluyor.
Biz evimize villa gibi yapalım.
Tamam. Arkadaşlar villa yapıyor. Ar arkada hem şey olsun. Fatih yemek yerimizi e, dışarıda falan dışarıda yapalım mı? Havuz kenarında yapalım.
Yani güzel.
Çok iyi olur.
Çünkü dünyamız bizim şehir dünyamız olacak. Bence buraya falan e, bir şehir yap.
Tamam. Arkadaşlarımız için de bir şehir yaparız.
Bak.
Arkadaşlar çok iyi mod bu Fatih arkadaşlar.
Emir şu an, şu an Ke, Kerem'le de e, ayrı ayrı bildiğimiz tüm arkadaşlarımızla
E ama onların Minecraft şeyi yok. Ben bir sürü kişi tanıyorum. O da takipçilerim. Fatih.
o kadar da değil çocuk.
E kaç tane yapacağız? üç yüz yirmi beş tane. E bizim o kadar. Ama benim sülale o kadar. Daha da büyütüyorum yani. Daha çok ev yapacağız. Oho! Fena işimiz var.
Bu arada yemin etmiyorum arkadaşlar. Yapmayabiliriz de. O kadar da yapamayız yani arkadaşlar. Israr etmeyin yani.
Biz de abartmayalım arkadaşlar.
O kadar kişiyiz yani.
Evet. Hı? Pasta yapmışım.
Şunu alayım.
Bir tek pasta yapmışım. Ben, ben kırıyorum ya. Bu şekilli olsun. Buradan da küçük cama geçsin.
Tamam. Ben içeriği yapıyorum. Hadi ben tuvaleti yapacağım. Tamam mı? Dur bir.
Dörtlü sesli oldu. Bu bak iyi olmuş mu?
Bakayım. Sen...
Düşeceğim telefonu.
Uy, çok iyi olmuş Fatih. Çok iyi yapıyorsun. Arkadaşlarımıza da sürpriz olsun.
Hı hı.
Sonra gösteririm. Tuvaleti yaptıktan sonra gösteririz.
Duvarlarına koydum. Ne oldu ha?
Evet, çok iyi oluyor.
Camlar.
Ya göstermeyeyim ya.
Orada, buradaki camı ben videonun sonunda saklayalım.
Yok.
Ne yapalım?
Fatih herkese gözükür zaten. Göstermemeye çalışırken yanlışlıkla gösteririz zaten, gözükür Fatih. O yüzden
Neden bu kadar uzun bu?
ee, gösterelim mi arkadaşlara?
Hadi göstereyim ya.
Tamam, gösteriyoruz arkadaşlar.
Gör.
Heyecanlısınız biliyoruz. Bakın çok iyi olmamış mı?
Ben yaptım.
Evet arkadaşlar, Fatih yaptı. Oğlum şu tırnağıma bir şey takıldı ama heh, çıktı.
<laughs>
Ne dalga geçiyorsun amına?
Oldu. Her zaman sabah oldu.
Evet.
Üstü kapatmak için de şey yapalım. Değil mi? Ee, şey yapalım.
Bence bu iki katlı olsun bence. Değiştirdim. Bu kadar.
Ya ben, ben beş katlı olacak. Ben sanıyordum, unutmuşum.
Bunu mu düşünüyorsun?
Yo.
Çok güzel bir merdiven geldi aklıma.
Tamam sen yap.
Güzel bir merdiven yapacağım.
Ee, tuvalet nerede? Heh. Bu bu. Neyse. Ya. Bununla öldürmek çok kötü ya. Şöyle çöpü koyayım. Yanına. Oyunda peçete var mıdır? Oo tam oldu burası. Onu da mı? Oha. Şunu da kırayım.
Ama burada biraz oluyor.
Ee, zorlandım. Şöyle koyayım. Heh. Tam oldu. Güzel oldu. Fatih yer hazır. Hazır. Tuvalet hazır. Oo sen de buraya bir şey yapıyorsun.
Ama biraz oluyor mu?
Evet. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Yapma.
Bir şey yapmıyorum. Bakıyorum sadece. Anladım. Çok iyi tasarım. Aferin lan. Çok iyi Fatih tasarım. Lan.
Hı hı. Böyleyim. Ben tasarımcı var Fatih'im. Ne sandın beni?
Dur bir, bir şeye bakacağım ha. Anladım. Burada boşluk var. Burada boşluk var. Yuh Fatih.
Güzel oldu.
Çok iyi oldu hem de. Yukarıya balkonu yapalım mı? Ben biliyorum.
Hayır, burası üst kat.
Hadi üst.
Gerisi üst kat olacak.
Tamam da Fatih. Bir şey yapacağım ben.
Öyle yap.
Hadi bekle. Buradaki odayı bana bırak. Bir kapı koyar mısın?
Çok güzel olmamış mı?
Evet de Fatih bir kapı koyar mısın? Orası olacak.
Nerede? Şurada fikir.
Ya orayı demedim ama ya. Ama orası da güzel oldu. Koydun mu?
Hayır.
E Fatih buraya dedim ama ne?
Hayır. Üst kata çıktım.
Ne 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 ne? Bakıyorum ya. Ne kızıyorsun hemen? O tam oldu.
Evet.
Fatih bir kapı koyar mısın? Bir kapı koysana buraya. Bir saattir oraya diyorum Allah Allah.
Ama burada da kapı var.
E Fatih orası yukarıya çıkma Allah Allah. Yukarıya diyorum. E, tam üst kata girecek bir şekilde. Fatih bu yerleri bana bırak. Buradaki o minik odayı bana bırak. Ben yapacağım. Fatih.
Hayır, benim aklıma şu şuradaki sadece duvarları yapın. Çünkü ben de yanına bir tane oda yapacağım.
Hı, tamam.
Benim camları
Olur. E yani. E koçum, e koçum.
üstü koyuyor mu?
Dur bir bakıyorum. Evet.
Benim sana güzel bir tasarım yapacağım. Cam. Cam tasarımı yapacağım. Güzel.
Hocam düşündüğüm bir eşya var mı ya? Oradaki eşya bana çok lazımdı. Neyse. Buraya onu eklerim. Şöyle koltuk koyayım.
Peki camları sen yaparsın değil mi?
Evet.
Dur, aklıma bir şey geldi. İyi, sen adamsın. Be.
Neden? Nedenmiş o?
Adamsın. Ama bir şey koyayım.
Gerçekten sen adamsın. Güzel tasarımlar bırakıyorsun bana. Lan Emin'i koyma.
Ee, neden?
Neden? Bir tasarım yapıyor. Ya. Burası açık olsun ki
Hadi balkon yapıyorum buraya ben.
bak böyle koyulmuyor. Ben tasarım.
Tamam.
Tasarım.
Ne olmuş yani? Tamam. Heh. Bak güzel oldu mu?
Güzel.
Dur be.
Aklıma bir şey daha geldi. Bir üç kat olması için aklıma bir ne geldi. Ee, şurası iyi.
Neyse bir şey olmaz.
İyi mi şurası?
Bekle.
İyi. Şuraya basalım. Zaten
Güzel oldu mu Fatih?
oldu. Şimdi e, üst kat basamak.
Lan.
Tamam mı? Çünkü buradan e, üst kata
Hadi. Hadi Fatih. Neden neden buraya koyulmuyor?
tasarım.
Ne tasarımı Fatih ya?
Tamam. Ben yarım basamak koymuştum ya. Yarım basamak koydum. Hı, ya ya. Ya.
Hadi bak güzel olmuş mu balkon şeyi?
Şimdi devam edelim.
Biraz dur be arkadaş. Arkadaşlar babam demişti biraz da birazcık bize zaman verdi. Arkadaşlar. Hadi ben ya
Aa, burası şey
evet. Hadi her zaman tasarım yapıyorsun ama ne?
tasarım. Hemen villa tasarımlı olur ya.
Ne yapıyorum? Yapmıyor muyum?
Tamam. Kafayı yemedim amine.
Mutfak böyle
Hadi birleşik olsun. Birleşik olsun.
şey. E, şuraya salonu yapalım. Burası mutfak bir de olsun. Güzel olur o zaman. Ne bileyim ya oldu. Em güzel olmuş mu?
Dur. Ben de yandaki tasarımın aynısını yapıyorum.
Ya. Ya ama bu yaptım.
Amine fazla yaptım ya.
Güzel. Güzel. Gerçekten güzel. Yerleri yapmam lazım.
Ya yap.